4 Mart Dünya Obezite Günü'ne istinaden obezite ve obezite cerrahisi ile ilgili seminerimize hoş geldiniz.
Ulusal dergilerde endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları alanı ile ilgili yayınlanmış 50'yi aşkın bilimsel yazısı var. Alanı ile ilgili ulusal kongre, çalışma grubu ve bölgesel toplantılarda düzenleme kurul üyeliği, bilimsel kurul üyeliği yaptı.
Bunu hesaplamak aslında çok kolay. İnternette çok sık beden kitle endeksi diye yazdığınızda hesaplama formülünü görüp buraya boyunuzu, kilonuzu yerleştirdiğinizde beden kitle endeksini rahat öğrenebiliyorsunuz. Tabii bunun altı ve üzerinde olan değerler de var. Bugün günümüz obezite konuşmak ama obezite tartışma günündeyiz. Bir de bu değerlerin altında olan grup var, az bir grup. Obezitenin de dereceleri var. Niye biz bunu derecelendiriyoruz? Etmekte. Giderek artan bir sorun obezite ya da yetersiz beslenmeden daha fazla ölüme ve sağlık sorunlarına sebep olabilir. Bunun dışında yine kilolu kişilerde eklem rahatsızlıkları, özellikle kadınlarda obezite daha sık ve diz eklemi şeyleri, osteoartrit dediğimiz diz eklemi hastalıkları. Ve bunu harcayamıyorsak kilolu oluruz, obez oluruz. Obezite varsa çocuklara da bu yatkınlık geçebiliyor. Bunun dışında çevresel etkenler çok önemli bir etken. Şöyle, televizyon izleme zamanının her 2 saatlik artışı nasıl etkiliyor? Bir kere fazla miktarda yeniyor. Bunun dışında yüksek enerji içeren yiyecekler daha çok yeniyor artık. Ağır aktivite yapan, yani ağır bir iş yapan erkeğin günlük alması gereken kalori, bir günde alması gereken kalori, bunu şu kadar şeker var, 2 litre günde bu kadar şeker var.
Artık malnütrisyon, yani kötü beslenme dediğimiz zaman obezite de protein enerji malnütrisyonu kadar önemli, hatta öne geçmiş durumda. Amerika Birleşik Devletleri'nde daha fazla tabii veri var. Biri doğan bebek, annenin diyabet olması bizim riskimizi doğumdan itibaren başlatıyor. Tüm sistem çöküyor, tüm sistem bundan etkileniyor. Kandaki yağ oranlarımız değişiyor, kalp hastalıklarımız artıyor. Aslında sonuçlar obezitenin çocukluk ve yetişkinlik dönemlerinde teşhis ve tedavisinin önemini bize göstermiş. Mesela şu anda işte yemek yemeyenler veya oruç tutanlar ne oluyor? Bir açlık hissediyor. Bunu sağlayan şu anda en önemli şey, sıkça karşılaştığımız kiloyu veririz, hızlıca alırız.
Yani biz aslında kilo verdikten sonra nasıl malnütrisyonda olduğu gibi kiloda da bir yıl boyunca bizim bunu dengeli ve kontrol altında tutmamız gerekiyor.
Günlük yaptığımız ameliyatların neredeyse yarısı obezite cerrahisi haline geldi. Çok az konuşuluyor. Özellikle bazı kanser tiplerinde obezite çok etkin. Yani evet, bir sürü sağlık sorunu var, o var, bu var falan ama obeziteyi engellemenin temel mantığı işin sosyal tarafını düzeltmek. Bilimsel bir rakam bu.
Diyoruz fakat gördüğünüz gibi multifaktöriyel aslında obezite. Yani birçok faktör var. İşte hedonik girdiler, yani zevk almak için yemek yiyenler var mesela. İşte çevresel faktör, hareketsiz yaşam, bağırsak, genetik faktörler, bağırsak problemleri.
Biz Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak sağlıklı yaşamları teşvik etmek adına öncelikle kadınlarımızı önceliklendirerek bir kadın sağlığı danışma merkezi kurduk. Burada bir fizyoterapist arkadaşımız, bir psikolog arkadaşımız ve bir diyetisyen arkadaşımızla sağlıklı yaşamı teşvik etmek adına merkezimize başladık. Çok fazla talep olup erkeklerden de yoğun ilgi gelince Tarsus ilçemizde Atatürk Parkı Sağlıklı Yaşam Merkezi'ni kurduk. Sağlıklı Yaşam Danışma Merkezi'ni kurduk. Vatandaşlarımıza ücretsiz danışmanlık hizmeti sağlıyor. Ve şu ana kadar ikisine toplam 20 bine yakın hizmet verdik ve bu Mersin'e sağladığımız sağlıklı yaşamın aslında temellerini oluşturdu. Sadece sağlık işleri ya da sağlıklı yaşam merkezlerinde yapmadık bu işi. Aynı zamanda bizim Alzheimer Günümüz Alzheimer merkezimiz var. Yine aynı şekilde bizim daire başkanlığımıza bağlı engellilerimize, engelli bireylerimize yönelik spor tesisimiz var. Engelsiz Yaşam Parkımız var. Orada da yine obeziteyle savaş, sağlıklı yaşamı desteklemek amaçlı aktivitelerde bulunuyoruz. Ayrıca diğer daire başkanlıklarımızda da yine Mersin Büyükşehir Belediyesi bünyesinde spor, fiziksel aktivite ve sporla alakalı alanlarda kurslar düzenlenerek obeziteyle savaşıyoruz. Son 5 yıl içinde bayağı bir bisiklet yollarımızda da artış oldu. İnsanların bisiklete binmeleri, sağlıklı yaşamı ulaşabilmeleri adına Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak da çok büyük çaba harcıyoruz.
Obezite dediğimiz şey sağlığı bozacak şekilde doku ve organlarımızda aşırı yağ birikmesi demektir. Maalesef Türkiye olarak obezitede Avrupa birincisiyiz. Dünyada da ilk sıralarda yer alıyoruz. Hızla dünyada yayılan ve halk sağlığı sorunu haline gelen obezite maalesef dünyada yapılan savaşlardan daha çok insanın vefat etmesine neden olmaktadır.
Ayrıca obezite deyip geçmeyelim. Diyabet, hipertansiyon, kanser başta olmak üzere pek çok ciddi hastalığın da tetikleyicisidir.
Oldukça faydalı bir seminerdi. Bize bayağı bir katkısı oldu çağımıza dair. Oldukça güzel bilgiler öğrendik. Teşekkür ederiz.
Bugün birçok bilgi öğrendim. Obezite hakkında neler yapıp neler yapmayacağımız hakkında. Zaten sağlıkta da gördüğümüz gibi burada da yani bilgime bilgi kattım zaten. Gayet iyiydi yani, teşekkür ederiz.